Merhabalar, yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra tekrar video çekmeye başladım. Bugün Instagram'daki videoları nasıl indirebiliriz onu göstereceğim. Biliyorsunuz ki direkt uygulama üzerinden böyle bir özellik olmadığı için biz başka bir uygulamadan yardım alacağız. IG Downloader diye bir uygulama. Şimdi bu uygulamadan daha çok fazla var. Çoğunun hani yapısı aynı, yazılımı aynı. Belki sahipleri de aynıdır bilmiyorum ama bu uygulamalardan herhangi birini indirebilirsiniz. Çoğu zaten yine aynı mantık. Ben bu uygulamayı kullanacağım. İsmini zaten yazarsanız direkt ilk sırada çıkıyor. Uygulamayı indirdikten sonra Instagram'a giriyoruz.
Kaç santim?
Ben video indirme amaçlı bir fake hesap açtım. Buradan mesela ilk çıkan, sesini de kısayım da, ilk çıkan videoya şöyle bir girelim. Videoya girdiğimizde sağ altta çıkan 3 nokta var. O 3 noktaya bastık. Seçenekler arasında bağlantıyı kopyala var. Bağlantıyı kopyala diyoruz. Bağlantı kopyalandı. Bağlantıyı kopyaladıktan sonra tekrar ana sayfaya dönüyorum ve indirmek için kullanacağımız uygulamaya giriyoruz. Uygulamanın açılmasını bekliyorum. Uygulama açıldı. Gördüğünüz gibi hiç yapıştırmanıza gerek de yok. Direkt otomatik olarak kendi yapıştırıyor ve videoyu indiriyor. Böylece Instagram videolarımızı indirebiliriz. Ses kontrol edeyim. Bu uygulamanın bir özelliğini daha size göstermek istiyorum. Buradan indirdiğimiz videoya bastığımızda direkt uygulama üzerinden videonun hızını ayarlayabiliyorsunuz. Yukarıdan ayıklama yapabiliyorsunuz. Ve direkt Instagram'da o videonun üzerine gelebiliyorsunuz. Yanında da daha işte bazı edit özellikleri var. Buradan ses kapatma falan filan. Sadece söylemek isterim, uygulamanın içinde olan ekstra özellikler bunlar. Tabi reklamda var. Reklamlı bir program. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.